Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız on üç Mayıs haftası burç yorumumu yapacağım. Yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Değnek ası, değnek dörtlüsü, kupa yedilisi, ay kartı ve değnek ikilisi. Bugün değneklerden mi gittik? Kupa şövalyesi, kılıç üçlüsü, kılıç dokuzlusu, değnek şövalyesi ve yıldız kartı. Evet, bu hafta bir şeye niyetlenmişsiniz, bir şeye başlamak için bir harekete geçmek, belki bir kursa yazılmak, belki bir işe başlamak, belki bir ilişkiye başlamak, açılmak, niyet etmek, belki bir yolculuk yapmak. Yani bir bir şeye niyetlenmişsiniz, harekete geçmek için artık kararım net bir şekilde kararımı aldım. Ee, başlamalıyım, biliyorum, başlamalıyım artık. Ve hatta e, bu başlamak istediğiniz, aynı çatı altında olmak istediğiniz bir şey var. Ya evlilik için evliliğe ya da ilişkiye, yani evlilik ya da ilişkiye, sevgililik, flört, yani böyle bir şeye adım atmak istiyorsunuz, başlamak istiyorsunuz. Ya da iş konusunda işe başlamak istiyorsunuz. Ve e, bir seçim yapmam gerekiyor artık. O seçimde karar vermem ve ona odaklanmam gerekiyor. Ben biliyorum diyorsunuz. Ee, önünüzde o kadar çok seçenek var ki bir tane seçeneği seçmeniz gerektiğini biliyorsunuz, fark ediyorsunuz. Ama bunu da seçersem yolum o kadar uzak, o kadar uzak ki önüme çıkacak engelleri nasıl aşabilirim diye telaşlanıyorsunuz. Yani artık benim için bir şey sonlandı, yeni bir şeye başlamam gerekiyor. Yolum çok uzun, bu yolu nasıl aşacağım, İyisiyle kötüsüyle, çevremdeki insanlar veya dostlarım, yani biraz zorlanacağıma benziyor biliyorum ama yine de başlamalıyım dediğiniz bir hikayeniz var.
Bir de e, bir hayaliniz var gözüküyor değerli izleyicilerim. Ya ortaklaşa bir iş olarak ya da ikili bir ilişki olarak. Bir ilişkiniz var sizin ama sanki başka birinde de gözünüz var gibi gözüküyor. Yani e, ben bu kişiye sıkı sıkıya sarıldığım, istediğim bir kişi. Tamam, ya evlilik için ya da ilişki için istiyorum ama gözümde arkada birini daha istiyorum. Hani iki kişinin arasında kaldım aslında. Ne yapacağımdan da tam emin değilim ama e, bir çıkmazlardayım, bir üçlü ilişki içerisindeyim. Kimi seçeceğimi bilmiyorum. Uykusuz geceler geçiriyorum. Kararımı hala vermiş değilim. Tamam, çok e, seviyorum. E, seçim yaptığım kişiyi de seviyorum ama yine de başka gözümde başka biri daha var dediğiniz bir durum var. Hani belki e, evlilik yoluna gitmek istediniz. İki kişiyi birden tanıdınız. O iki kişi arasında kaldığınız gözüküyor. Yani onu mu tercih etmeliyim, onu mu tercih etmeliyim ama bir kişiyi tercih etmeliyim biliyorum. Ee, çok fazla da seçeneğim de vardı ama ben iki kişi arasında kaldım. Yine de bir kişiyi tercih etmeliyim. Bir türlü karar veremiyorum. Böyle vicdan azabı yaşıyorum. Canım yanıyor, kalbim acıyor. Duygularım da var. Yani tanıyım derken ikisine de belki gönül kaptırdınız galiba ki karar vermekte zorlanıyorsunuz. Ama artık bir karar vermeliyim. E, bu e, daha fazla sürmemeli diyorsunuz ve artık harekete geçmeliyim. En çok böyle aklınızda yatan kişiyi tercih ettiğiniz gözüküyor ama e, <laughs> yani biraz vicdan azabı da yaşıyorsunuz. Hani böyle olmasaydı keşke. E, bakın uykusuz geceler, çok kararsızsınız. Belki sabahlar uyanıyorsunuz. Belki gecenin bir yarısı uyanıp aklınıza takılıyor. Kalbinizin acıdığı, canınızın yandığı ama artık eyleme geçmeliyim, harekete geçmeliyim, bir şeyler yapmalıyım dediğiniz bir hikayeniz var. Neye başlıyorsanız bir şeylere hareket halindesiniz ya, şurada niyetlenmiştiniz, evlilik yoluna gidiyorsunuz galiba ya da bir ilişki hayatınıza almak istiyorsunuz, ciddi bir ilişki. O başladığınız ilişki aslında sizin yıldızınızı parlatacak. Hani bir tanesi, bir tanesini seçmeliyim, tercih etmeliyim diyorsunuz ya. Hangisini seçecekseniz değerli izleyicilerim, yıldızınızın parlayacağı gözüküyor. Hani dileğiniz o sizin dileğinizmiş, o arzuladığınızmış. Tamam, aklınızda kalmış olabilir. E, tanımış olduğunuz iki kişi de belki fikirleri uyuyordur. Ama hani bir kişiyi seçmek zorundayım e, dediğiniz hangisi ise size gerçekten de iyi geleceği gözüküyor. Belki siz fark edemiyorsunuz ama seçtiğiniz kişinin doğru olacağı gözüküyor. Ve de mutlu olacağınız gözüküyor o kişiyle.
Bir de kız çocuğu, bir kız çocuğu var değerli izleyicilerim. Kız çocuğuyla ilgili bir durumunuz varsa, kızlarla ilgili, kız çocuklarıyla ilgili, onların da sizin vesilenizle siz onlara şans getireceğiniz gözüküyor. Ee, eğer kız çocuklarınız varsa, beni izleyen erkek veya kadın izleyicilerim fark etmez. Yani kız çocuklarınıza şans getireceksiniz. Belki size çok ihtiyaçları var kız çocuklarınızın bu hafta. Evet, kafes, bilinçaltınızda kendinizi kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz. Bir köşeye sıkışmış kalmışım ve bu durumdan çıkamıyorum. Bu işin içinden çıkamıyorum. Kafeslerde sanki tıkanıp kaldım, bir kuş gibi uçamıyorum, kanatlarımı çırpamıyorum dediğiniz, belki de boğulduğunuz bir haftasısınız. Buna da öfke duyuyorsunuz ve tasa duyuyorsunuz. Yani tasalanıyorsunuz. Bu nereye kadar gidecek? Yani ya istemiyorum da kendimi sıkışmış da hisset, yani sıkışmış hissetmek de istemiyorum diye öfkelendiğiniz bir hafta değerli izleyicilerim. Yani çok sıkılıyorsunuz, çok bunalıyorsunuz gözüküyor. Kimseyi de incitmek istemiyorsunuz ama kendinizi de incitmek istemiyorsunuz. Bir iki arada bir derede kaldığınız gözüküyor. Bilinçaltınız işin içinden çıkamadığı gözüküyor. Böyle bir durumunuz varsa bir danışmanlık alabilirsiniz değerli izleyicilerim. Böyle bir sıkıntınız varsa, ama bakın romantizm çıktı şimdi. Hani siz üzülüyorsunuz ama romantizm, makas. Hadi gel seni alasım geldi ve güneş çıktı. Evet, romantik bir ilişki yaşayacağınız gözüküyor. Ee, bu hafta böyle çok sevdiğiniz biriyle bir konuşma gerçekleştirebilirsiniz ama e, çok duygularınız doruklarda olacak. Ve daha sonra böyle ikilemde kaldığınız, hani kime çekiliyorsanız artık, kime böyle romantizm duyduğunuz, kime aşk duyduğunuz kişi varsa ona çekildiğiniz ve makasla artık bir konuyu bitirdiğiniz gözüküyor. Kafanızda bir şeyi netleştiriyorsunuz. En çok istediğim bu kişi dediğiniz bir artık karar verme aşamasında olduğunuz gözüküyor. Ee, tamam ben çıkmazdayım ama artık net olmalıyım. Ne kendime ne de karşımdaki kişilere acı çektirmemeliyim. Bir konuda karar verip artık aydınlığa kavuşmalıyım. Bakın kara bulutların dağılması ve sıkıntıların çözülmesi, aydınlığa kavuşmak ve ferahlamak, güçlenmek ve refaha ermek. Yani artık nerede daha çok güçlendiğinizi, hangi durum sizi daha çok mutlu ettiğini, Hangi durumu daha çok sevdiğinizi, iş veya ilişki fark etmeksizin, e, bulunduğunuz belki yer, mevki, belki bulunduğunuz okul hayatı. Hani ben ilişki olarak da anlatıyorum ama siz kendi hikayenize göre de anlat, e, alabilirsiniz değerli izleyicilerim. Bir konuyu aydınlatıyorsunuz. Sizin için böyle kafeste sıkıştığınız, öfkelendiğiniz, bir durumda tasalandığınız bir durumunuz varsa sadece ilişki olarak almayın. Ee, sıkıştığınız konular artık aydınlığa kavuştuğunu söyleyebilirim. Bakalım. İş, meslek, kariyer kartlarınızda ne söyleyecek? Ateş Kralı, odaklan, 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 vizyonla hareket et ve bir lider ol, yaratıcı birinden tavsiye. Demek ki bu hafta işinize iyice bir odaklanmanız gerekiyor ve birinden tavsiye alacağınız gözüküyor. O tavsiyeye de uymanızı öneriyor kartlarımız. Bilir bir kişi ise tabii ki e, bilir bir kişinin desteği gelecek gözüküyor. Yıldız kartı ise mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap, doğru yoldasın demiş. Evet, iş konusunda her ne yapıyorsanız doğru yolda olduğunuzu ve devam etmeniz gerektiğini, bu yolda devam etmeniz gerektiğini söylemiş. Su sekizlisi ilerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme. Demek ki bir konuda büyüyorsunuz artık değerli izleyicilerim. Ya bir şeyin, e, işinizin iyi gitmesinden dolayı bir tatmin duygusunu yaşayabilirsiniz. Artık e, bir şeylere doyum yaşayabilirsiniz. Veya bir terfi alabilirsiniz. İstediğiniz bir konuma gelebilirsiniz. İş konusunda belki de e, mutlu olduğunuz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Bir konuda bir ilerleme var ama belki de e, işleriniz artık çok çok ilerleyecek. Daha daha çok iş yapacağınız, belki mesailere bile kalacağınız bir zamanlar olabilir. E, belki de dediğim gibi işinizde büyüyebilirsiniz, mevkinizde büyüyebilirsiniz. Böyle bir büyüme var hayatınızda, iş konusunda. Bir de Rumi destemizden bir tane mesaj kartı almak istiyorum. Bu hafta size ne söylemek ister, nasıl bir mesaj vermek ister Rumi kartı? Şuradan almak istiyorum bu sefer. Dinarların onlusu.
Ateşin kalbinde saf altın mutludur demiş. Demek ki değerli izleyicilerim, siz o kadar değerlisiniz ki saf altın olduğunuzu düşünün. Bakın sizin yani kalbinizin o kadar saf, o kadar temiz olduğunu söylüyor. Biraz yanmayla hani biraz sıkılıyorsunuz, yanıyorsunuz ama yani ne kadar bir altın ateşin içinde nasıl eriyip de bir kalıba, kalıbın şeklini alıyorsa sen de yan diyor, o kalıbın şeklini al diyor. Sen bir saf altınsın. Aslında bulunduğun yerin her şeysini, kalıbını çıkartabilirsin, alabilirsin. Belki bir şeylerde mutsuzsunuz işinizde. Biraz uyum sağlayabilirsiniz. Çok değerli olduğunuzu söylüyor değerli izleyicilerim. Ee, bu şekilde daha da mutlu olabileceğini söylemiş, bulunduğun yerin kalıbını alırsan. Evet değerli izleyicilerim, bu kadardı bu haftaki yorumum. Umarım beğenmişsinizdir. Biraz geciktirmiş oldum ama kusuruma bakmayın. Benim de çok çok işlerim var. Evet, e, bu hikayeler sizinse alta yorum olarak yazarsanız benim hikayem diye veya benimle uyumlandıysanız uyumlandım diye veya uyumlanmadıysanız bile destek amaçlı kanalıma bir emoji dahi bırakabilirsiniz. Ee, şimdiden çok teşekkür ediyorum. Çok çok desteğini esirgemeyen izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Ve beğenen, abone olan, paylaşan tüm izleyicilerime desteğini esirgemediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve sizleri çok seviyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ve o güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurlamak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili terazi burçları.